TikTok'ta kardeşlerin katılımlarından vesaire.
Ne güzel.
Hiç tanışma fırsatı olmadı. Memnun oldum.
Şeref duydum. Şereflendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Buyurun.
Evet, Tanrı yüceltilsin. Şimdi e, burada şöyle bir bilgi eksikliği var. E, elçiler kitap alır mı almaz mı meselesinde e, elçiler kitap alır. Ama hangi elçiler alır? Yani burada bir kavram karmaşasına gitmeyelim. elli yedi yirmi beşte yani Hadid yirmi beşte elçilere kitap indirdiğini söylüyor. Doğru. E, Muhammed Peygamber de bir elçiydi. Diyor ki sen sadece bir elçisin diyor. E, sen de diyor önceki elçiler gibi bir elçisin diyor. Ama bir peygamber olan elçiler var, bir de peygamber olmayan elçiler var. Şimdi bu ayrımı yaptığımız zaman biz net bir şekilde durumu ortaya koyabiliriz. Ee, elli yedi yirmi beşte biz elçilere kitap ve e, hikmet indiririz dedi ya Hadid yirmi beşte. Hangi elçilere indirdiğini yirmi altıda hemen söylüyor. Ee, Nuh'u ve diğerlerini diyor. Onlara diyor kitap, hikmet ve peygamberlik verdik diyor. Peygamber olan elçi ve peygamber olmayan elçi ayrımı var. Bunun en net ayrımını size ben e, başka bir ayetten göstermek istiyorum. Bu on dokuzuncu surede yani Meryem e, diye bildiğimiz Meryem suresinde mesela elli birinci ayette Musa'dan bahsederken diyor ki e, Euzubillahimineşşeytanirracim, kutsal yazıda Musa'dan da bahset. Bunu herhangi bir çeviriden bakabilirsiniz. Yani insanlar zannediyor ki bizim çevirimizde böyle yazıyor da başka çeviride yazmıyor. Hayır, gidin yüz tane meale bakın. Hepsinde aynı şeyi göreceksiniz. Kutsal yazıda Musa'dan da bahset. O adanmıştı ve o peygamber olan bir elçiydi. Bunu on dokuz elli birinci ayette görüyoruz. Aynı şekilde üç ayet sonra elli dörtte de görüyoruz. Bu sefer de İsmail'den bahsederken diyor ki ve kutsal yazıda İsmail'den de bahset. Bir söz verdiğinde samimiydi ve o peygamber olan bir elçiydi. Kur'an bize şunu söylüyor. Elçilerin bazıları peygamber, bazıları değil. Ee, işte Muhammed son peygamber olan elçiydi. Artık peygamber olan bir elçi gelmeyecek. Yani başka bir kitap gelmeyecek. Kur'an son kitaptır. Muhammed son peygamber olan elçiydi. Ama elçilik bitmiyor.
Üstadım pardon.
Peygamber olan elçi bitti ama peygamber olmayan elçiler gelmeye devam edecek.
Soner Üstadım. Soner Üstadım.
Evet.
Bir daha tekrarlar mısınız? Bak bu çok önemli. Bak ilk defa böyle duydum ben. Şey yaptım. Hem diğer taraf da e, şey yapmaz. E, bir daha tekrarlar mısınız bu ana paragrafınızı? Buyurun.
Şimdi Kur'an'a göre Zaten Tanrı'nın görevlendirdiği herkes elçidir. Yani Arapça Resul. Tanrı bir kişiyi gönderdiği zaman bize bir mesaj ulaştırması için onların hepsine elçi deniyor zaten. Bunun Muhammed de elçiydi, Adem de elçiydi, İbrahim de, Nuh da, Musa da hepsi elçiydi. Fakat bu elçiler arasında yine Kur'an'a göre bazı elçiler peygamber yani nebi ünvanını al- alıyordu. Ee, işte az önce söylediğim on dokuzuncu Meryem suresinde Musa ve İsmail'den bahsederken onların ikisi için de şu ifade geçiyor. O peygamber olan bir elçiydi. Yani bu bize şunu söylüyor. Peygamber olan elçiler var, peygamber olmayan elçiler var. Peygamber olan elçiyi peygamber olmayan elçiden ayıran tek şey kitap almasıdır. Son peygamber Muhammed olduğu için biz ona inanıyoruz. Kur'an'a inandığımız için Kur'an bize son peygamber Muhammed'ti diyor. Son peygamber olan elçi Muhammed'ti. Ondan sonra artık peygamber olan bir elçi gelmeyecek. Ondan sonra e, peygamber olmayan elçiler gelecek. Bu bize Kur'an'ın söylediği e, bir hakikat.
Arkadaşlar ben şey yapayım. Şimdi bu önemli. Peygamber olan ve peygamber olmayan elçiler gönderiyor Allah diyor.
Hı hı.
Peygamber olan elçi Hazreti Muhammed, o bitti diyor. Yani bir daha e, bir kitap veya Hazreti, e, peygamber olan elçi gelmeyecek. Ama elçiler gelmeye devam edecek diyor. Bu evet.
Elçiler gelmeye devam edeceğini nereden anlıyoruz?
Buyurun.
Ee, birincisi e, Muhammed'e zaten e, son elçi demedi. otuz üç kırkta orada herkes bunu, bütün meallere bakın. Diyanet, Elmalılı, kime bakarsanız bakın. Şöyle çeviriyorlar. Onların çevirisiyle söyleyeyim. O Allah'ın Resulüydü ve Nebilerin sonuncusuydu. Resullerin sonuncusu değil. Bir kere Muhammed peygamber son elçi değildi. Bunu zaten Kur'an'dan öğreniyoruz. Peki e, ama elçi gelebilir mi? Yani son elçi dememiş olabilir ama bir daha elçi göndermeyecek olabilir. Bu da bir ihtimal değil mi? Şimdi biz ihtimalleri konuşuyoruz.
Evet.
Ee, Kur'an'da üçüncü surenin seksen birinci ayetinde diyor ki Tanrı bütün peygamberlerle yani nebilerle yani nebi olan elçilerle bir anlaşma yaptı diyor. Size kitap ve hikmet vereceğim. Daha sonra summe, o orada Arapçasında summe kelimesi bir süre sonra, hemen ardından değil de uzun bir süre sonra demek. İsteyen Arapça bilenler aşağıdan yazsınlar. Summe daha sonra sizin kitaplarınızı doğrulayacak bir elçi, Resul gelecek diyor. Bu anlaşmayı peygamberlerle yani peygamber olan elçilerle yapıyor. Ee, Muhammed de bunlara dahil. Ee, bunu kabul etmeyenler var. Hayır, Muhammed'e kadar ki peygamberler kastediliyor diyorlar. E, otuz üç yedi, Ahzab yedide diyor ki hayır Muhammed, bu anlaşmayı biz seninle de yaptık diyor. Senle de yaptık diyor. Ve Ee, yine yedinci surenin Araf suresinin otuz beşinci ayetinde şöyle buyruluyor. Ey Ademoğulları, aranızdan elçiler geldiğinde, elçiler geldiğinde, mesela şimdi ben e, size şöyle bir soru sorayım. Siz sonuçta biraz daha tarafsızsınız. Dışarıdan bakıyorsunuz. Yani henüz bir inananı değilsiniz.
Evet.
Ee, dışarıdan bir tarafsız gözle bir şey sorayım size. Şimdi elinize bir kitap ulaştı. Kitapta ey Ademoğulları diye bir hitap var. E, sonuçta siz kitabın usulünden biliyorsunuz ki Ademoğlu derken işte siz de bir Ademoğlusunuz. Yani kitabın mantığıyla ey Ademoğulları demesiyle ey insanlar demesi arasında kitabın kendi içerisindeki tutarlılık açısından bir fark yok. Kitabı elinize aldınız. Ey Ademoğulları, yani size seslendiğini anladınız. Size diyor ki aranızdan elçilerim gelirse onlara uyun. Uyarsanız, kendinizi düzeltirseniz korkacağınız bir şey yok. Bunu aldığınızda ne düşünürsünüz? Elçiler bir daha elçi gelebilir mi? Yoksa elçilik defteri kapandı mı? Ne anlarsınız? Siz bugün iki bin yirmi beşte yaşayan bir insan olarak kitabı elinize aldınız ve ey Ademoğulları size elçilerim gelirse diye bir cümle okudunuz. Ne düşünürsünüz?
Kitap, kitap bana geldiyse ve ben bu kitabı okuyorsam, e, beni muhatap alıyorsa kitap, e, elçilerin geleceğe çıkar buradan.
Çok çok basit. Yani diyorlar ki efendim bu geçmişe, yani Muhammed Peygamber'e kadar söylendi veya geçmişi kastediyor. Yani bu kitap ölülere mi indi? Ee, ölmüş Ademoğullarına mı söylüyor kitap? Onlara mı sesleniyor? Ee, hayır. Bu kitap kıyamete kadar, ki Müslümanların hepsi de böyle inanıyor, geçerli olan kitaptır. Kıyamete kadar ki bütün Ademoğullarına sesleniyor yani. Bundan daha doğal bir şey de olamaz. Dolayısıyla bunlar bize Muhammed'den sonra elçi geleceğini gösteren ayetler. Burada e, tamam hadi onu da kabul ettik. Ya kardeşim Reşat Halife nereden çıktı? O niye elçi?
Hı.
Başka bir adam mı yok mu yok mu da e, işte bir tanesi şey demişti onun hakkında. İran artistlerine benziyor. Başka adam bulamamışlar. E, Reşat Halife yani tipine bakıp meymenetine bakıp böyle ellerinde bir meymenet metre var. Meymenetine bakıp böyle bu meymenetsiz bundan elçi olmaz deyip kenara atıyorlar. Hayatlarında Muhammed'i görmemişler, Musa'yı görmemişler. Hiçbirini görmemişler yani. E, ama evet.
Hocam şöyle, değerli e, Soner Beyefendi, şöyle iyi ki de geldiniz, çok güzel oldu. Bak böyle böyle sohbet de gerekiyor arkadaşlar. Anlayabileceğimiz soru sorabileceğimiz. Şimdi Volkan Bey'i ağırlamıştık. Bu e, değerli Volkan Bey üstadımız e, Besmele'deki ve Fatiha'daki on dokuz mucizesini çok güzel anlattı. Bir program daha yapacağız kendisiyle. Şunu yapacağım.
Teslim olanlara so- en çok sorulan on soruyu konuşacağız kendisiyle. Bunlar da benim sorularım arasındaydı. Şöyle birinci soru bu kırk yaşlı. Turan Bey çok güzel anlattı sağ olsun. Ee, bir soru da şu geliyordu bize sürekli. Yani tamam, niye Reşat Halife olsun? Neden İskender e, Beyefendi değil, İskender Mihr e, değil veya başka biri değil de Reşat Halife neden e, Resul olsun? Neden anlaşma elçisi diye soru geliyordu. Buyurun cevaplarsanız sevinirim dayı.
Önce şunu söyleyelim. Şimdi e, biz zaten e, Kur'an'ın hiçbir yerinde Muhammed Peygamber'in e, son elçi olduğunu okumuyoruz. Yani varsa bunu böyle bir ayet getiren getirsin. Yok öyle bir şey. Yani yorum yoluyla son nebi demek, son elçi demek falan diye bir yorum yapıyorlar ama biz yoruma değil, kitapta bize ne söyleniyorsa biz onu e, şey yapmak zorundayız. Yani batıniliğin bir anlamı yok. Zahir bir mana var. Ortada görünen bir şey var. E, ama tekrar söylüyorum, e, bu yine de Muhammed'in son elçi olduğunu göstermez. Yani son elçi yazmıyor diye böyle midir diye soruyorduk. Az önce söylemiştim. Bu sefer de Ali İmran seksen birde diyor ki, Tanrı diyor bütün peygamberlerle bir anlaşma yaptı. E, pardon, bütün demiyor. Unutalım orayı. Şimdi aşağıdan eleştirmesinler. E, Tanrı peygamberlerle bir anlaşma yaptı. Size kitap ve hikmet veriyorum. Daha sonra yanınızdakini doğrulayacak bir elçi geldiğinde ona inanacaksınız, onu destekleyeceksiniz. Bu peygamberlerin içinde Muhammed peygamber var mı? Bir kere Muhammed peygamberi ayırmıyor zaten. Birincisi. Ama bazı insanlar ikna olmayabilir. Ahzab yedi ayeti diyor ki e, hani peygamberlerle bir anlaşma yapmıştık ya. İşte diyor senle de yaptık diyor Muhammed. Senle de diyor. Yani senin sana da kitap veriyorum, hikmet veriyorum. Sonra sana verdiğim kitabı ve hikmeti doğrulayacak da bir Resul gelecek diyor. Ee, peki bu elçinin özelliği neymiş? Ayette diyor ki yanınızdakini doğrulayacak, tasdik edecek. İşte kilit nokta bu. Doğrulamak şu demek. Şimdi Muhammed geldi bir iddiada bulundu değil mi? Ben dedi Tanrı'nın elçisiyim. Ya bin dört yüz bir şey söyleyeyim mi ee, Ceyhun Bey?
Buyurun.
bin dört yüz sene önce yüzünü görmediğiniz, sesini duymadığınız, arkadaşlık etmediğiniz bir adamın ben Tanrı'nın elçisiyim iddiasına inanıyorsunuz. İnsanoğlunda şöyle bir şey var. İsa ölüyü dirilttiğinde işte e, kuşları üfleyip böyle kuş heykelin yap, kuş heykellerini üfleyip canlı kuşa döndürdüğünde, körü cüzzamlıyı iyileştirdiğinde ona on iki kişi inandı biliyor musunuz? Ama bugün İsa'nın ölüyü dirilttiği efsanesine inanan milyonlar, milyarlar var.
Evet.
Hiçbir elçi zamanında onların gösterdiği mucizeye inanmıyorlar. Ama bugün o mucizeli, ya Kızıldeniz'i yardığında kaç kişi vardı yanında? Ama bugün Kızıldeniz'in yarıldığı hikayesine inanan milyarlar var. Yanlış mıyım?
İnsanlar gerçeği aramıyorlar. İnsanlar efsanelere, işte böyle hikayelere inanmayı çok seviyor.
Değerli, değerli Soner Bey, aşağıdan örneğiniz biraz aşırıya kaçmış gibi düşünmüşler. Ee, şöyle, Hazreti Muhammed hani bu adam dediniz ya, şey yaptınız, bir düzeltin isterseniz veya siz daha iyi bilirsiniz.
Hangi örnek?
Bana şey gibi gelmedi de buyurun.
Şöyle, şimdi şimdi bir kere bir kere şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Yani biz elçiler arasında bir ayrım yapmıyoruz. Onlar insandı. E, de ki kul ene beşerü mislukum. De ki ben de sizin gibi bir beşerim, insanım. E, ben şimdi e, o da benim için öyle. Mesela Kur'an'da işte arkadaşınız Muhammed diyor. Gerçi bizim arkadaşımız değil. Çünkü biz e, onunla yani mesela şey bizim bazı kardeşler diyorlar işte bak arkadaşımız Muhammed. Ya benim arkadaşım değil. Ben onunla vakit geçirmedim. Ee, işte ne bileyim e, onunla bir e, alışverişim olmadı. O benim elçim, peygamberim. Muhammed de öyle, İbrahim de öyle. Ama sonuç itibariyle burada biz elçiye saygısızlık yapmıyoruz çünkü o da bir insandı. Yani adam dememe niye kızıyorlar yani? Hatta adam gibi adamdı yani, öyle söyleyeyim. Ee, hepsine, bütün elçilere esenlik olsun.
Şöyle, şöyle yapalım. Soner Bey şöyle yapalım. Adam gibi adam noktayı koydu, adam gibi adam diyerek, yani konuşması e, ikinci ötekileştirmek değil de e, örnek verdi. E, buyurun devam edin üstadım.
Ya bir de ene beşeri, kul ene beşeri mislukum de ki ben de sizin gibi beşerim derken o beşer adam diye de çevrilir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yani ben de sizin gibi bir adamım, bir insanım diyor. E, yok sen öyle diyorsun ama ey, ey Allah'ın elçisi sen öyle diyorsun ama biz kabul etmiyoruz dersek biz o zaman ona itaatsizlik etmiş oluruz yani.
Devam edin. Devam edin. Bence
Ben ben itaatsizlik etmeyeceğim.
bence Soner Bey bence yeterli. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Devam edin. Devam edin üstadım. Buyurun.
Şimdi ayette diyor ki bütün peygamberlerden sonra bir elçi gelecek ve tasdik edecek. Kitapları tasdik edecek, doğrulayacak. Doğrulamak demek, işte dediğim gibi Muhammed diye bir insan geldi ve o dedi, bir iddiada bulundu. Ee, biz de onun iddiasına inanıyoruz. Ama bunun gerçekten Tanrı'dan olduğunu biliyor muyuz? Yani bunu doğrulayacak bir kanıtımız var mı? Bu zamana kadar yoktu. Sadece inanıyorduk. Ee, mesela İsa'nın, İsa diye biri geldi, İncil'i aldı. Musa diye biri geldi, e, Tevrat'ın ilk beş kitabını aldı. Tevrat'ın tamamını almadı. E, o da yanlış bir bilgi. İşte İbrahim diye biri geldi, o da peygamberdi. Biz bunların hepsine inanıyoruz. İnanç bu. Ama bunları doğrula, doğrulayan bir elçi gelecek diyor. İşte Reşat Halife on dokuz kodunu ortaya çıkararak Kur'an'ın Tanrı sözü olduğunu doğruladı. Kur'an'ın Tanrı sözü olduğunu doğrulamak da ne olmuş oldu Ceyhun Bey? Şimdi biz şimdi Kur'an'ın Tanrı sözü olduğunu artık biliyoruz ya. Kur'an'ın dediği her şey bizim için artık iman değil bilgidir. Yani Kur'an diyorsa ki İsa diye biri geldi, ona biz İncil verildi diyorsa o artık bizim için bir inanma meselesi olmaktan çıkmıştır. O bir bilgi meselesine dönüşmüştür.
Evet.
Dolayısıyla İsa'nın İncil'inde doğruladığı, işte Musa'nın kitabını da doğruladığı, Adem'den, ilk peygamber Adem'den son peygamber Muhammed'e kadar bütün din, e, kitaplar, bütün peygamberler, elçiler doğrulanmış oldu.
Bunu başka yapan yok. Bir de şöyle bir şey var Ceyhun Bey. Belki yayınlarda size soruluyordur ya da siz e, karşılaşıyorsunuzdur.
Buyurun.
E kardeşim, Kur'an'dan bir şey bulan adam elçi mi olur? Hani Kur'an'dan bir şey buldu diye elçi mi olur?
Tam onu, tam, tam onu, tam onu soracaktım. Şöyle, Ehli sünnetin genelde e, Kur'an yetercilerden de geliyor bu sorular da genelde ehli sünnetten geliyorlar. Tam dediğiniz sorular. E, yalnız bunların hepsini cevaplarsanız değerli e, <laughs> Volkan Bey'le sohbetimize bir şey kalmaz.
Ben size esas, şimdi aslında ben e, şarjım da çok az. Ben esas birkaç soru e, sorup cevaplamak istemiyorum.
Bir şey söyleyeyim de bir şey, Üstadım bir şey söyleyeyim.
Sadece sormak istiyorum.
Ee, Onur Bedel istek atmış. Ee, değerli Onur Bey, e, Cuma Bey şöyle dedi. Hani biz bize bir sohbet edelim dedi. E, bir şey istemiyorum dedi. Siz e, ben beğeniyorum sizi. E, sağ olun. E, güzel şeyler de söylersiniz ama söz veriyorum. Sadece ehli sünnetleri aldığım bir yayın yaparım. E, bu sefer de teslim olanlar almayız aşağıdan dinlerler ama böyle soru almadan böyle sohbet etmek istiyorlar. E, saygı duyacağız. Buyurun e, Soner Bey.
Şimdi e, ben de birkaç soru sorup cevapsız bırakacağım ama bu esasen bu soruları dünyada herkesin sorması gereken sorular olarak söylüyorum.
Buyurun.
Şunu da cevaplayayım izninizle.
Buyurun.
Bir insan Kur'an'dan bir şey buldu diye, bir matematiksel sistem buldu diye çok mucizevi bir şey de olsa bu onu elçi yapar mı?
Güzel.
Doğrudan lafı dolandırmadan cevap vereceğim. Yapmaz. Yapmaz. Reşat Kur'an'dan bir şey buldu diye bu onu elçi yapmaz. Yarın sen de Kur'an'dan bir şey buldun diye bu sene elçi yapmaz. Bu hiç kimseye elçi. Kur'an'dan bir şey keşfeden e, kişiyi bu keşfettiği şey elçi yapmaz. E, şimdi insanlar diyecek ki o zaman niye inanıyorsunuz? Bir insan bir şey buldu diye elçi olmaz Ceyhun Bey. O ya elçidir ya değildir. Tanrı ona sen benim elçimsin ve git bu mesajı insanlara aktar dediği için elçi olur. Kendisi bir şey keşfettiği için değil.
Hmm.
Reşat Halife on dokuzu bulduğu için elçi olmadı. Tanrı ona netekim yetmiş dörtte buldu ama elçiliğini seksen sekizde açıkladı. Arada on dört sene var. Ee, bulduğu gibi elçi, yani bul, bulduğunda elçi olsaydı bulur bulmaz ben elçiyim derdi. Ee, hayır, tam tersi, öyle bir şey yapmadı. Ee, o Tanrı ona sen benim elçimsin, git bu mesajı insanlara aktar dediği için o elçiydi. on dokuz onun kanıtı sadece.
Tamam. Bu çok güzel anlattınız. Dediniz ki e, genelde ehli sünnetten ve diğer arkadaşlardan çok güzel. Doğru, bu eleştiri geliyor. Diyor ki neden e, on dokuz Kur'an'da bir şey buldu diye